Bediüzzaman Said Nursi bir hayat ve hareket adamı olup hem nazariyatçı hem tatbikatçıydı. Selanik Hürriyet Meydanı'nda binlerce insana hitap ediyor, onlara her yönüyle hürriyeti anlatıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesine koşup at üstünde elinde silah, Rus ordularıyla boğaz boğaza çarpışıyordu. Bediüzzaman Said Nursi bir dava ve ideal adamıydı. Prensiplerini ilan ederken hem dünya hem ahiret hayatımı her ikisini de elime almışım. Tek hayatlı olanlar meydanıma çıkmasın diyordu. İki minare yüksekliğindeki Van Kalesi'nden ayağı kayıp düşerken o anda bile davam diye haykırıyordu. 31 Mart vakasında Sibirya'da ve daha sonra dar ağaçlarının kendisi için hazırlandığı günlerde bile davasını ve maksadını pervasızca ilan ediyordu. Bediüzzaman Said Nursi bir maneviyat adamı, bir ruhiyatçı ve bir mürşitti. Bu yolda her şeyini feda etmekten çekinmemişti. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur diyordu. Vefatının üzerinden uzun yıllar geçti. Bir baştan bir başa Anadolu onun yetiştirdiği talebelerle dolu. Bugün köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir nereye gitseniz onun eserlerini okuyan, onun dersleriyle huzur ve saadete kavuşan insanları göreceksiniz.